Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. İkon top açılımıyla karşınızdayım. Bizim malum çok şanslı bir hesabımız vardı. 2 hafta üst üste ikon futbolcu düşürmüştük. Önce Messi'nin o 103'lük ikon Messi'ye tek atmıştık. O gün Rashford'u 5. top açılımında düşürmüştük. Yani 500 myclub parasına Messi ve Rashford gelmişti. Sonraki hafta Kaka'yı düşürmüştük. Şimdi 3. haftadayız. Barcelona takımından top açılımı gerçekleştireceğim. Bakalım 3 hafta üst üste ikon futbolcu düşürebilecek miyiz? Ben kariyerimde hiç 3 hafta üst üste ikon futbolcu düşürememiştim. 2 olmuştu ama 3 hafta üst üste herhangi bir hesabımdan ikon futbolcu düşürmüşlüğüm yok. Benim için de bir ilk olacak ve gerçekten bu hesabın da öyle bir şansı var mı? 2 haftada harika ikonlar geldi. Onlara hiçbir lafım yok. O anlamda çok iyi. Bu hafta da gelecek mi bakalım. Yani ballı bir hesap mı desek, kısmetli mi, şanslı mı? O şans devam edecek mi? Çekirge 3 defa sıçrayacak mı? Çok merak ediyorum. Normalde ben Neymar için top açılımı yapacaktım. Hani hep bu hesaba Neymar'ı düşünüyordum. Rashford'umuz geldi, Messi'miz geldi, Kaka'mız var. Ljungberg, Nedved birçok ikon var. Hediye edilen Messi'si, Maradona'sı, Ronaldo'su var. Neymar. En çok Neymar istiyordum ama Neymar'sız bir paket var. Artık dedim buradan bir top açılımı gerçekleştirelim ve ikon gelme durumu devam edecek mi? Bakalım 1700 myclub parasını sonuna kadar harcayacağız. Ve bir ikon futbolcu düşürebilecek miyiz? İkon futbolcu gelirse dururuz. Geri myclub paramız kalsın. Bir sonraki hafta deneriz. Bakalım ikon düşürmeye devam edeceğiz mi? İnşallah en az myclub parasına düşürürüz. Haydi top açılımına başlayalım şimdi. Ve ilkinde tek atar mıyız? Bu hesapta Messi'ye tek atmıştık daha öncesinde. Ama bugün olmadı. Hemen ileri diyelim. Şimdi ne ver? Siyah top verdi. Ne verecek zaten, gümüş verecek diyecektim. Barcelona'dan siyah top düşürdük. Olacak iş değil. Barcelona'ya gittik bir de ama ikon düşüremedik. Çok yaklaştık. Acaba Alba neresindeydi ikon futbolcuların? Şöyle yanında falan mıydı? Bakıyorum da Alba neredemiş? Alba'yı göremedim ben. Alba'yı gözlerim arıyor. Alba ta en sağdamış Alba'da. Çok uzakmış ikonlardan yani. İkon futbolcu düşüremezmişiz. Devam edelim. Biz ne zaman Messi'yi şöyle düşürmüştük. Acaba işe yarar mı? Bir Messi'yi düşürürken yanlışlıkla böyle açmıştım. O zaman işe yaradı, bir daha da yaramadı. Altın top verdi. Siyahtan altına düştük. Sırada herhalde gümüş vardır. Bir de farklı bir şey deneyelim. Hani bu arada taktikleri de denemeye devam edelim. Belki biri işe yarar. Şöyle iki ikonun arasında Messi var. Yüksek seviyeli bir futbolcu. Normal kartı da Messi'ye baktık. Şimdi Messi'ye baktıktan sonra anlaş diyelim.
Bakalım işe yarayacak mı? Yok, yaramadı. Ne verir? Gümüş top. Barcelona'dan gümüş top düşürdük. Barcelona takımından ikinci futbolcumuz oldu. Dördüncü top açılımıyla devam edelim. Şöyle hızlı bir şekilde açalım bakalım. Böyle verecek mi? Anlaş dedik. Yok, böyle de vermedi. Ama siyah top geldi. Ya bu anlamda şanslı. İstesek siyah top vermez. Paso gümüş topları verir. Şimdi de siyah topları veriyor. 4'te 2 tane siyah top. İkisi de Barcelona'dan. Bir tane gümüş Barcelona, bir de Chelsea'den altın top düşürdük. Çok yaklaştık. Çok ama çok yaklaştık. Olmadı. Hani 1000 myClub paramız en azından kalsa iyi olurdu bir sonraki hafta için. Altın top. Şöyle bir durum var. Sadece bir tane gümüş top verdi. 3 kere anlaş, 3 kere anlaş deyip iptal edelim. 4. de anlaş diyelim. Bakalım bu işe yarayacak mı? 100 myClub parası iptal et. Anlaş. 100 myClub parası iptal et. Bakalım bu taktik işe yarar mı? Anlaş diyelim. Verdik 100 myClub parasını. İşe yaramadı. Barcelona'dan başka bir oyuncu getirdi ama altın top geldi. Barcelona takımının kadrosunu kuruyoruz. myClub paraları oraya gitti. Herhangi bir ikon vermemekte inat ediyor oyun. 1100 myClub paramız kaldı. Ya çok yaklaştık ama o kadar Barcelona takımına gittik ki. Ama bir ikon vermesi lazım. Çok Maradona ile göz göze geliyorum ben. Hani Maradona'yı sanki düşürürüz mü? Bir hissediyorum öyle. En azından Maradona'nın bu kartını denemiş olurduk gelse. Şöyle baktık özelliklerine Maradona'nın. Anlaş dedik. Verdik anlaş dedik 100 myClub'ı. Göremedik yani. Bu hesabın da şansı bir yere kadar herhalde. Ama gümüş topta vermiyor oyun. Hani o konuda bir şansı var. Devam edelim. Bitecek mi bu seri, ikon düşürme serimiz bu hesabımızda, yoksa devam mı? Hiç myClub parası kalmazsa kötü olacak. Matchday'lerde falan kasmak lazım. Hani ben bu hesabı Neymar gelirse ana hesap mı yapsam diye düşünüyordum. Çevremde de hep var öyle hani ana hesap yap, bu hesap çok şanslı diyen. Barcelona'dan ne kadar oyuncu geldi. Bir başka gümüş topunu düşürdük. İleri diyelim. Çok yaklaşıyoruz ikonlara. Yani Barcelona takımından birçok futbolcu düşürdük. Ama ikonunu düşüremedik. 800 myClub parası kalmışken yine ikon gelmedi. İspanya'ya gidiyor. Ve Barcelona takımından stoperi de düşürdük. Hani çok fazla Barcelona takımından oyuncu geldi. Bir arada bir ya da iki tane. Bir Chelsea'ye gitmiştik galiba. Bir de bir gümüş top farklıydı. Gerisi hep Barcelona takımından geldi. Ben böyle bir top açılımı hiç hayal etmedim. O kadar Barcelona oyuncularını düşürüyoruz. Hani 105 tane oyuncu var. Hep Barcelona'ları neredeyse ağırlıklı düşürdük. Ama bir ikonu vermedi.
Anlaş diyelim. Ya vermeyecek galiba. Çok ikon verdi 2 haftadır. Sanki vermeyecek gibi. Bu sefer Pukki'yi verdi. İngiltere'ye gittik. Transfer haberlerinde de adı geçiyordu ama herhangi bir kulübe imza atmadı galiba. Anlaş diyelim. 100 myclub parası verdik. Son 6'ya girerken ikon futbolcu düşüremeden giriyoruz. Bologna'ya gittik. Hani bu sefer Barcelona'ya da gitmedi. O kadar söylendikten sonra Barcelona'ya da vermiyor artık. Son 6 top açma hakkımız. Yine bir taktik deneyelim. 100 myclub parasını verelim, iptal edelim. İkincisini anlaş diyelim. Belki bu sefer olur. Anlaş dedik. Hiçbir taktik işe yaramadı. İspanya'ya bile gitmedi. Yani İspanya'ya bile gitmedi. Standard Liège'e gittik. Son 5 top açma hakkı. Haydi bakalım. Bu seri son mu bulacak? 2 haftadır üst üste ikon futbolcu veriyordu. Ya gerçekten hesap çok şanslıydı. O kadar övdük. Nazar değdirdik hesabı herhalde. Artık ikon futbolcu ver. Bir de üstüne artık siyah topları da vermiyor. Tüm siyah top haklarını verdi başta. Şimdi gümüş topları vermeye başladı. Şöyle farklı bir taktik deneyelim. Messi'yi düşürdüğümüz şu taktiği deneyelim. Anlaş dedik. Son 3 top açma hakkı. Benfica'ya gittik. Seferovic. Hemen şöyle bir bakalım. Cruyff'a bakmadık. Belki Cruyff bize getirir bir ikon. Ya kendisini ya da herhangi birini. Şöyle özelliklerine bakalım. En aşağıya kadar inelim. Cruyff'un özelliklerine baktık. Şöyle aşağılardan da herhangi bir futbolcuya bakalım. Belki bize Kovacic zaten kendisi gelmişti. Umarım gelmez kendisi. Bize bir ikon getirir. Kovacic'e baktık. Kovacic bize gümüş top getirdi. Devam edelim. İki tane top açma hakkı. O kadar şanslı hesap dedik, övdük. Şanslıydı ama sanki buraya kadar. Son top açma hakkına gelmeden bence veriyor. Evet, ikon futbolcuyu düşürdük. 100 myclub parası bıraktı. Dedi ki önümüzdeki hafta da şansını denersin. Kimi verecek acaba? Zaten üçü de yok bizim elimizde. Ha bir Maradona'nın ikonu vardı hediye edilen hani bu hesapta. Ama yani ikon futbolcu bir de Cruyff'u verdi. Yok böyle bir şey. Hep en yüksek seviyeleri veriyor. Cruyff'u bile verdi. Gerçekten şanslı bir hesap. Yani dönüyordum hani ben R'ye taktım şanssız hesap falan diyecektim ama 3 hafta üst üste ikon futbolcu. Önce Rashford. Önce Messi 100 myclub parasına. Sonra 5. topta Rashford 500'e ikisi. Geçen hafta Kaka üstüne var, sonradan Cruyff. Ve 120 myclub paramız da kaldı. 3 hafta üst üste benim için tarihi bir an. İlk defa bir hesabımda 3 hafta üst üste ikon futbolcu çıkarıyorum. Benim için de bir ilk oldu. İnşallah devam eder. Bu hesapta myclub parası kasmaya devam edeceğim. Bir de haftalık 100 myclub parası falan da hediye ediyorlar. Şöyle güzel bir paket geldiğinde yine şansımı deneyeceğim. Hani 4'te 4 olacak mı? Ya cidden şanslı bir hesap. Yani gerçekten böyle ballı mı desek, kısmetli mi desek, nasıl bir hesapsa çok güzel gidiyor. Ben Neymar'lı Barcelona'yı çok istiyordum. Neymar'ı istiyordum. Olmadı, Cruyff'u düşürdük. Harika gidiyor bu hesap. Hani şöyle bir en son ikonlarına da bakalım. O şekilde videoyu tamamlayalım arkadaşlar. Bu hesabımızdaki oyunculara şöyle baktığımız zaman önce mor kartlar. Hani oyuncu kartlarından girdim şöyle detaylı bir bakalım diye. Mor kart oyuncular. Hani bazılarını fullledik, bazılarını fulllemedik. Timo Werner'i falan düşürmüştük. Sonrasında ikonları göstereceğim. 101 Rashford var. Cruyff var. Hediye edilen Maradona'nın o kartı var. Messi, Ronaldo'nun hediye edilen kartı, Messi'nin hediye edilen kartı, Kaka. Ljungberg'le Nedved'i de bedava top açılımından düşürmüştüm. Yani o konuda çok şanslı diyordum bu hesaba ben. Hani iki tane bedava ikon düşürmüştüm. Hediye edilenler vardı. Bir de Messi ile Rashford'a çok aza verince ben hep şanslı şanslı diyordum. Cidden 3 haftadır üst üste ikon verdi. Bedava ikonlarıyla birlikte 2, 4, 6, 8, 9 tane ikon futbolcusu oldu. Benim adıma bir rekor oldu. Ben kendi adıma tarihi bir an yaşıyorum. 3 hafta üst üste ikon düşürüyorum yani bir hesapta. Benim için bir rekor diyebilirim. Darısı sizlere arkadaşlar. İnşallah bu seri devam eder. İkon futbolcu düşürmelere devam eder. Ama en çok istediğimiz ikonları düşürürüz. Hani istemediğimiz ikonlar uzak dursun. En çok istediklerimiz gelir umarım. En az myclub parasına. Efsanelerden de baktığımız zaman yine efsane oyuncuları da var. Box Draw'dan açmıştık. Doğru, Box Draw'da da çok iyiydi bu hesap. Patrick Vieira'yı falan çok istiyordum. Düşürmüştük. Ben orada hatta 2 soru 2 tahmin yapmıştık. Doğru, geçen hafta Patrick Vieira'lar geldiği zaman orada bile istediklerimiz gelmişti. Bu anlamda çok iyiydi. 4 farklı top açılımından çok güzel oyuncuları düşürdük bu hesapta üst üste haftalarla. Güzel top açılımıydı. Darısı diğer top açılımlara diliyorum. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.